Merhabalar. Şimdi ayçiçek motifimizin bu orta kısmını birinci bölümde size anlatmıştım. Şimdi bu üst kısımlarına devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi orta kısmını ben örmüştüm. Bu yaprakların nasıl oluştuğunu da anlatmıştım. Bu yapraklar bittikten sonra aynı şekilde arka kısma bu yaprak yuvalarını yapmak için oluşturduğumuz yuvalardan tekrardan yapıyoruz bu sarı iple. Ve yeşilimize ve diğer bordoya beyaz veya siz hangi renklerle yapmak istiyorsanız onlarla devam edeceksiniz. Ben elimdeki motife göre size anlatacağım. Şimdi ben yeşilden başlıyorum. Evet. Köşeden başlıyoruz arkadaşlar. Yeşilin. Şimdi tutuyorum. İpi arkadan geziyoruz. 3 zincir çekiyoruz buraya. 3 kere de çıkacağız. 1, 2, 3. 3 tane yapacağız bunlardan. 1, 2 ve 3. Araya 2 zincir çekiyorum. Tekrardan aynı yuvaya 1, 2 ve 3. Bakın ip gizleniyor zaten örerken. 2 ve 3. Bir köşemiz oluştu. 2 ve 3. Evet, birinci köşeyi oluşturduk. Şimdi birinci kenara devam edeceğiz. Bir zincir çekiyorum. Şimdi ikinci yuvayı dolduracağız. Orayı iki kere de çıkıyorum arkadaşlar. 1 ve 2. Neden derseniz daha düzgün duruyor. İsteyenler 3 kere de çıkabilir. Ama ben 2 kere de çıktım. İsteğe bağlı. Motifin daha güzel oturduğunu düşünüyorum. 3 tane doldurduk. Şimdi diğer yuvaya geçiyoruz. Oraya da 3 tane dolduracağız. Biraz yavaş yapalım. 1, 2, 1, 2, 2 yuva doldu. Şimdi köşedeyiz tekrardan. Bir zincir çekiyoruz. Ve buraya bir köşe oluşturacağız. Yine 3 kere de çıkıyoruz. 1, 2 ve 3. 1, 2, 3. Araya 2 zincir. Tekrardan bir üçlü daha yapıyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi birinci kenarı yapmış bulunuyorum. Bunlardan 4 kenar yapacağız. Yeşilden. Araya tekrardan bir zincir. İkinci kenara geçtik arkadaşlar. Tekrar ikili devam ediyoruz. Araya bir zincir. Evet, dediğim gibi birinci kenar, ikinci kenar, burada bir köşe, 3 ve dördüncü kenarda tekrar buluşalım. Evet, 4 kenarımızı da yapmış bulunuyoruz. Şimdi birleştirmeye geldik. Araya bir zincir çekiyorum. Bakın, şuraya batacağım. Alıyorum ve kilitliyoruz. Bir zincir. Bir kitleme yeterli. Ve motifimizi bitiriyoruz. Kesiyoruz. Evet, yeşilimiz bitti arkadaşlar. Üstüne şimdi bu bordodan devam edeceğim ben. Ondan sonra beyaz yapacağım. Siz istediğiniz renk sırasında battaniyenizi, hırkanızı ne yapıyorsanız ona birleştirme yapabilirsiniz. İpi koparmadan da birleştirebilirsiniz. Böyle kopararak motif motif de birleştirebilirsiniz. Bu sıraları, bu sıradan sonraki sıraları böyle değil de aralara dolgu yaparak fıstık ya da popcorn dediklerinden model uygulayarak da devam edebilirsiniz. Sizin tasarımınıza kalmış. Ben size bu modeli gösterdim. Şimdi kopardığım yeşil ipi arkadan gizleyeceğiz. Şöyle bakın, ip burada. Tekrardan bu tarafa alıyorum. Arka kısmı alıyorum. Şöyle. Bir de buradan geçirirsek çok daha iyi olur. Motifimiz daha bir gizli görünür. Çıkma yapmaz. Evet. Bakın, fazlalık kısmını kesiyorum.
Evet. Ben yünlü ipliklerden ördüm. Biraz angora karışımı bir şey. Çok az. Siz istediğiniz iplerle örebilirsiniz. Koton cinsi nasıl istiyorsanız veya böyle bu tarz iplerle. Şimdi ben videoyu fazla uzatmak istemediğim için gördüğünüz gibi yeşil kısımda bırakıyorum. Anlattığım gibi siz buradan sonrasını aynı bu yeşilde uyguladığımız gibi buradan devam edeceksiniz. Ara yuvalara doldurarak böyle gitgide bunlar büyüyor zaten. İsteğe kalmış bir şey. Elimden geldiğince size anlatmaya çalıştım. Umarım düzgün anlatmışımdır. Videomu beğen yaparsanız, güzel veya kötü neyse yorumlarınız, yorumlarda bulunursanız memnun olurum. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sevinirim. İyi günler diliyorum. Diğer motiflerde, örgülerde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.